Anam hazır değilmişiz lan.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Aziz abi gelmiş. Sıçtık Ha.
Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu açılıyor.
Pislik Amerikalı senin
Bu meclis Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiş, ateş hattında görev almış bir meclistir. Korona sürecinin tehlikelerinden ve bulaşının büyüklüğünden dolayı görevine ara veremez. Nasıl sağlıkçılarımız can siperhane hayatları pahasına ülkelerine karşı görevlerini yapıyorlarsa, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletin oylarıyla gelmiş milletvekilleri de görev yapmalı, meclisi açık tutmalı, insanlarımızın, ülkemizin sorunlarına çare aramalıdır. Bunu yaparken ortak sorumluluk içerisinde ortak akılla yapmalıdır. Birlikte başarmalıyız. Türkiye güçlü bir ülkedir. Türkiye'nin meclisinin güçlü bir şekilde yoluna devam etmesini sağlamalıyız. Bugün halkın sorunu idam cezası mıdır? Hayır. Seçim kanunu mudur? İstanbul Sözleşmesi midir? Anayasa Mahkemesi'nin yapısının değişikliği midir? on beş tane üyenin on iki tanesini Cumhurbaşkanı atıyor. Ona karşı tahammül yok. Gündem o gündem. Seçim kanunu değiştirmek istiyorlar. Sıkışıyorlar. Oyları düşüyor. Acaba hangi entrikalarla ne yapabiliriz diye uğraşıyorlar. Hiç gündemde yokken idam tartışmasını getiriyorlar. Meclis iç tüzük değişikliğinden bahsediyorlar. Milletvekillerinin fezlekelerini getiriyorlar. Gazeteciler cezaevlerinde, milletvekilleri fezlekeleri gelip dokunulmazlıkları kalkıyor. Cezaevlerinde Enis Berberoğlu gibi vekillerimiz hak ihlali, anayasa hak ihlali tespit ediyor. Ama meclisin görevi doğruyu arkasında, doğrunun arkasında durmak değil, iki ay beklemeden milletvekilliğini düşürüyor.
beş nokta yetmiş beş zam gelmiş elektriğe. Öyle, bu ne yani?
Bunların hiçbir tanesi aslında gerçek gündemimiz değil. Meclis şu anda, bugün açılacak olan meclis, iktidarın noter makamı olarak görev yapıyor.
Cumhurbaşkanlığı sistemindeki iki siyasi parti bir şekilde uzlaşıyorlar. Aralarındaki pazarlığı bilmiyoruz. Ama pazarlık Türkiye değil. Pazarlık milletimiz değil. Pazarlık milletimizin gündemi değil. Onlar kendi gündemlerini Türkiye'ye giydirmek istiyorlar. Kararları alıyorlar, Cumhurbaşkanlığı kararı, kararnameleriyle daha sonra da meclise getirip onaylatmaya çalışıyorlar. Oyları yetiyor mu? Yetiyor. Peki aldıkları kararlar halkın, milletin, ülkenin derdine çare midir? Hayır, değildir. Bizim gündemimiz çok açık ve nettir. Bizim gündemimiz açlıktır, yoksulluktur, işsizliktir, eğitimdir. Esnafı, çiftçiyi, yatırımcıyı, üreticiyi konuşmak istiyoruz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Halkın dertlerini konuşup derman aramak istiyoruz. Çare üretmek istiyoruz. Sağlık çalışanlarının üzerindeki yükü hafifletmek istiyoruz. Bunun yolunu er ya da geç bulacağız. Direteceğiz, direneceğiz. Genel kurulda insanlarımızın kaderleriyle ilgili her konuyla ilgili mücadele vereceğiz. Bunun dışında kesinlikle yapay gündemleri reddediyoruz. Bunun dışında hiçbir gündemi kabul etmiyoruz. Bizim gündemimiz Türkiye'dir. Bizim gündemimiz milletimizdir. Bizim gündemimiz sağlık çalışanlarımızdır, kadınlarımızdır, çocuklarımızın geleceğidir. Üreten bir Türkiye'dir. Yoksulluktan kurtaracağımız Türkiye için çalışmaktır bizim gündemimiz. Sağlık çalışanları yasal düzenleme istiyor. Sendikalarla görüşüyoruz. Dünya korona mücadelesinde en çok sağlık çalışanları ölüyor. Ama en çok da Türkiye'de ölüyor. Yükü korumasız, önlemsiz, bütün zorluklarıyla sağlık çalışanlarının üzerine bırakıyoruz.
Açıp kapatıyorsun değil mi? Onu da yap artık.
İki şey istiyorlar.
Yoruldum da ya.
Güvenceli çalışma ve sağlık personeli sayısının arttırılması. Binlerce sağlık personeli dışarıda bekliyor. Atanmak istiyorlar. Tecrübeliler. Görev yapmak istiyorlar. Ellerini taşın altına sokmak istiyorlar. Sabahlara kadar mesai yapan, Ölümle karşı karşıya kalan, yorgunluktan çaresiz olan sağlık personeline biz güvenceli bir çalışma ortamı yaratamıyor. Yeni sağlık personelleri alarak sağlıklı bir şekilde görevlerini yerine getirmelerinin önünde engel oluyorlar. Olanlar Cumhur İttifakı, çözüm arayan Millet İttifakı'dır. Bunları bu, bugün açılan genel kurulda bundan sonra konuşacağız. Biz kesinlikle Cumhurbaşkanı'na artık güvenmiyoruz. Kesinlikle güvenmiyoruz. Biz milletin değil, sarayın bakanlarına asla güvenmiyoruz. Damadı hazinenin başına getiren bir anlayış artık bizim güvenimizi kazanmış değildir. Güvenimizi kaybetmiştir. Damadıyla birlikte Türkiye'yi yönetmek isteyen, kendi koltuk değneğiyle Cumhurbaşkanlığı sistemini yürütmek isteyen anlayışa karşı durun diyoruz. Milletimiz için, ülkemiz için. Sağlık Bakanı güvenini yitirdi. Milli Eğitim Bakanı bizde ve milletimiz nezdinde güvenini yitirdi. İçişleri Bakanı tam bir felaket. Milli Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı, bunlar güvenimizi yitirdiler. Onlar milleti temsil etmiyorlar. Meclis onlarla ilgili herhangi bir yaptırım uygulayamıyor. Çünkü onlar milletin atadığı bakanlar değil, bir tek kişinin atadığı bakanlar, kaderleri Cumhurbaşkanı'nın iki dudağının arasında. Oysa ki güçlü parlamenter sistemde kaderleri milletin oylarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeydi. Onun için rahatlar. Dertleri millete hesap vermek değil, dertleri kendilerini Cumhurbaşkanı'na kanıtlayabilmek. Onun için biz bu güvenini yitiren bakanlara karşı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendi gündemimizi ortaya koyacağız ve bunun arkasında dimdik duracağız. Milletin değil, sarayın, meclisin değil, sarayın başkanı olan bir de meclis başkanı var. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını yapacak. Onun da gündeminde idam var. Bu taraf ne çalıyorsa bu tarafta ona uygun oynuyor. Onlar buraya bakıyorlar, saraya bakıyorlar, millete bakmıyorlar. Oysa ki meclis başkanının görevi milletin derdidir. Milletin derdine çare olacak her sorunun karşısında yasal düzenlemeleri bir an önce gerçekleştirmektir.
Meclis Başkanı da Anayasa Mahkemesi'nin yapısını değiştirmekten bahsediyor. Cumhurbaşkanlığı sisteminin ucube yaptırımlarına boyun eğmiş durumda. Bu sistem artık hikayesini bitirmiştir. Bu sistem Türkiye'ye yoksulluk getirmiştir. Bu sistem Türkiye'nin ekonomisini mahvetmiştir. Bir bakan düşünün, o bakan dolar beni ilgilendirmiyor diyor. Ama kamu bankaları dolardan dolayı milyarlarca dolar zarara giriyor. Çünkü onu ilgilendiren milletin kendisi değil, onu ilgilendiren saraya karşı vereceği kendisine güvenceleridir. Öyle bir yönetim kurdular ki işsizliğin, enflasyonun, borcun arttığı, büyümenin düştüğü ekonomik programı bize toz pembe şeklinde gösteriyorlar. Sağlık Bakanı diyor ki tünelin ucu gözüktü diyor. Biraz sabredin, dişinizi sıkın, aşıyla da ilgili büyük gelişmeler var diyor. Sağlık Bakanı'na buradan sesleniyorum. Şu grip aşısını sağlıklı bir şekilde bütün insanlarımızın hizmetine sunmayı becer. Senden de başka bir şey beklemiyoruz. Sen vaka sayısını, hastalık sayısını, Türkiye'deki bugüne kadar yapılan test sayısını doğru şekilde bugüne kadar açıklamayı beceremeyen bir Sağlık Bakanı olarak tarihe geçtin. Efendim, testi pozitif çıktı ama bu bir vakadır. E hasta değildir. O zaman evine gönderiyoruz. Benim onu söylememe gerek yok. İnsanlar merak ediyorlar. Türkiye'de pozitif olan kaç kişi var? Üstelik sen diyorsun ki biz insanlar semptom göstermeden, ateşi olmadan, bulaşıcıyla ilgili işte gösterilen semptomlar ortaya çıkmadan test yapmıyoruz diyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki yapılan testlerde hastalık belirtileri yok ama pozitif diye onu biz söylemiyoruz diyorsun. Sana nasıl güvenelim? Sana bu millet nasıl güvensin? Sen artık gerçekleri söylemiyorsun. Sen artık milleti yanıltıyor, yanıltmaya da devam ediyorsun. İnsanlar işsiz, hayat pahalı, elektriğe, suya, suya, her şeye zam geliyor. T L'nin değeri kaybı müthiş, rekorlar kırıyor, Maliye Bakanı'nı ilgilendirmiyor. İhracat düşüyor, ithalat yükseliyor. İhracat ciddi bir şekilde düşüşte. Ama dışarıdan her şeyimizi dışarıdan almaya başladık. Peki paramız var mı? Yok. Milletimiz üretebiliyor mu? Hayır. Onun için işte ithalat yükseliyor.
Devletin vatandaşın borcu, devletin vatandaşın borcu katlanıyor. Çocuklarımız eğitim alamıyor. Kadına şiddet, çocuk istismarı almış başını gidiyor. Sağlık çalışanlarının yükü iki kat daha artıyor. Cumhurbaşkanlığı sistemi iktidarı nasıl bir çözüm yolu koyuyor diye bakıyoruz. Hiçbir çözümleri yok. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkanı olarak milletimize sesleniyorum. Ve diyorum ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tek çaresi güçlü, parlamenter, laik, demokratik parlamenter sistemdir. Türk milletinin tek adresi saray değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türk milleti yüzünü saraya değil, Cumhuriyet'in kuruluşundaki ilkelere dönmelidir. Türk milleti artık bir saraydaki bir kişinin iki dudağına değil, yüz yıllık geçmişinin birikimlerini sırtının arkasına alarak güçlü bir şekilde ortak akılla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde derdine çare aramalıdır. Bunun bir tek yolu vardır. Ucube Cumhurbaşkanlığı sistemi derhal ortadan yok edilmelidir. Bunun yolu milletimizdir. Bunun yolu demokrasidir. Bunun yolu Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Meclisimizin açılışını bir kere daha kutluyor. Yüce milletimizin önünde kendilerine sonuna kadar hizmet etmeye devam edeceğimizi ifade ederek saygıyla eğiliyorum. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Yok, teşekkür ederim. Bir dakika açıyorum.
Biraz Fatih, Sayın Bahçeli'nin bir önerisi oldu.
Efendim.
Yapay gündemleri değiştirdiğimiz zaman. E, Anayasa Mahkemesi'nin yerine bir yüce mahkeme kurulmasını önerdi. Sistem böyle bir şekilde nasıl değerlendiriyorsunuz?
Arkadaşlar az önce söyledim. Ne zaman ne zaman gündemi değiştirmek isterlerse Cumhurbaşkanı'nın özel temsilcisi ve bir partinin genel başkanı olan kişi bir açıklama yapıyor. Ya idam diyor, ya Anayasa Mahkemesi'nin yapısı değişmeli diyor, ya erken seçim diyor, ya da başka bir şey söylüyor. Tekrar söylüyorum. Bunlara cevap vermeyeceğiz. Bunları konuşmayacağız. Bunlarla ilgili fikir yürütmeyeceğiz. Yürüteceğimiz tek bir şey var, tek bir fikir var. Arkasında duracağımız tek bir şey var, milletimizin dertleridir. Onlar milleti kandırarak, algılarını yöneterek bu kurdukları ucube sisteminin devamı için her şeyi yapıyorlar. Ama milletimiz her şeyin farkında. Ben teşekkür ederim.